Telefonla konuşurken yakaladım. Kiminle konuşuyorsun dedim. Başladı. Önce gece yarısı sessiz telefonlar gelmeye başladı. Hiçbir şeyden şüphelenmedim. Sonra kocamı telefonla konuşurken yakaladım. Kiminle konuşuyorsun dedim. Yanlış numara dedi.
Sen sıfır numara aptalsan kocan ne yapsın be kardeşim?
Ne kadar aptalmış.
Ah, günaydın canım, günaydın.
Eve hediyeler gelmeye başladı. Çiçekler, çikolatalar ama hiç kart yoktu. Sorsam iş yaptığım firmalardan geldi diyordu. Baştan beri beni kandırmış. Ne kadar aptalmışım. Oysa ben ne istiyorsa yapmıştım. Ama o beni bir kalemde silmiş.
<laughs> Senin bu görüntü onca sene dayanmış ya adam.
Ben her şeyi onun istediği gibi planladım.
Ödül verseler yeridir yani. Şu haline bak, bir de kadın olacaksın. <laughs> Kadın dediğin bakımlı olmalı, güzel olmalı.
İstemedim. Ben şimdi ortada.
Bak bana, bak, bak.
Annem babam buraya gelmez.
Ekremciğimin gözü benden başkasını görmez. Niye?
Ama ben inandım.
Kim çaldı kapıyı? Aa, bu da ne böyle? Ekrem, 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 Ekrem!
Aslı.
Asıl ben neler aldım bak Ekrem.
Ya hayatım sen daha dün alışverişe çıkmamış mıydın?
Evet çıkmıştım. Bugün de çıktım. Yarın da çıkacağım. Bir mahsuru mu var? <laughs> Ekremciğim.
Yok, bir mahsur yok da piyasadaki mağazaların yarısını buraya taşımışsın.
Ah, çok haklısın canım. Alışverişe gitmek yerine mutfağa girip sana kek yapmalıydım değil mi üzümlüsünden?
<laughs> Üzümlü kek mi?
Hadi hadi inkar etme. Çok sevdiğini biliyorum üzümlü keki.
Hayır, ben aslında portakallı severim. Hadi sen çiçeklerini almayacak mısın?
Bana niye çiçek aldın?
Hoppala, sen de bir hoşsun karıcığım. Sen demiyor musun gelirken bana çiçek getirmiyorsun diye? İşte getirdim.
Suçlu ya. Aklınca hediye alarak vicdan azabını hafifletecek. <laughs> İğrenç bunlar. Beyaz karanfil.
Bunlar senin hayatta en sevdiğin çiçekler değil mi karıcığım?
Artık sevmeyeceğim Ekrem. Ve bütün kabahat de senin, anlıyor musun?
Aslıcığım biraz garip davranıyorsun. Sen iyi misin? Ya ne oldu?
Çıkar bakayım şunu. Çıkar. Çıkar çıkar.
Ya, bu senin bana hediye ettiğin parfüm.
Dur bakayım.
Ya ne yapıyorsun?
Ha. Ha.
Ne?
Ha. İşte bu ne?
Benim saç telim.
Ha, öyle mi? Dur bakalım, ışığa tutalım da gerçekten senin saç telin.
Aslıcığım, hayatım iyi misin? Dinlenmek ister misin biraz?
Ben iyiyim Ekrem. Dinlenmek de istemiyorum.
Kim acaba?
Bilmem ki. Ah, ben bakarım kocacığım. Belki de bu sefer kurabiye falan bulurum kapıda ha?
Kurabiye mi? Aslı, hakikaten garip davranıyorsun sen ama.
Böyle güzel bir kek yapıveririm. Hiç mi?
Sen benim geç...
Abla, neden Selena sihirle gelmiyor da kapıdan geliyor?
Ah, kuzum gelir gelir. Bir dahaki sefere sihirle gelir. Değil mi ablalara?
Tabii Nazlıcığım, bir dahaki sefere sihirle gelir değil mi?
Hani bu zamane çocuklarının da aklı fikri sihirde.
Ben bir palyaçoyum.
Nereden görüyorlar, televizyondan mı bilmem.
Görevim herkesi çıldırtmak. Kendimi oyundan attırmak. Elektrik devrelerime
Neyse ben şimdi ineyim. Aslanımın keçiler oraya buraya kaçmış da. Siz de fazla oyalanmayın. Selena ablanız gezmeye götürecekmiş.
Gezme mi? Süper. Tamam, zaten biraz ödevimiz kaldı. Onları da bitirip ineriz.
İyi, ben gidip haber vereyim.
Nasılsınız Selena Hanım? İyi misiniz?
İdare ediyorum. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz de yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Ekrem Bey, kızlar hazır. Birazdan geliyorlar.
Tamam, teşekkür ederim müstesna. Geliyorlarmış.
Ay sümüklülerle uğraştığımız yetmiyor. Bir de bu çıktı başımıza. Ay kendi derdim başımdan aşkın zaten. Bir de bununla hoşbeş edemeyeceğim.
Efendim?
Aa, nasılsınız? İyisiniz inşallah diyorum.
Sağ olun. Sizi sormalı.
Sağ olun. İyiyiz iyiyiz. Ne yapalım? Yavrucaklarla uğraşıp duruyoruz işte. <laughs> Yaramazlar tabii biraz ama olsun olsun. Onlar benim biricik kocamın yeğenleri değil mi? İnsanın bu kadar evine bağlı, bu kadar sadık bir kocası varken şikayet etmesi doğru olmaz değil mi Ekrem'cim?
Tabii tabii karıcığım, tabii.
Sadık dedim de aklıma geldi. Kek alır mısınız üzümlü?
Yok, ben almayayım, sağ olun.
Aa, ama Ekrem için özel olarak ellerimle yaptım onu. Alır mısınız?
Yok, tokum gerçekten.
Aa, öyle mi? Oysa bu zamanda böylesine özel ve güzel yapılmış bir üzümlü kek gerçekten çok zor bulunuyor. Aynı aldatmayan bir koca gibi. Öyle değil mi Ekrem'cim?
Anlayamadım.
Kızlar.
Selena, niye direkt odamıza gelmedin?
Biraz gezeriz istedim ondan. Ekrem Bey, kızlarla biraz dışarı çıkabilir miyiz?
Tabii çıkabilirsiniz, değil mi?
Çıkın çıkın.
Çıkın çıkın.
Gidebilir miyiz amcacığım?
Tabii yavrum, gidebilirsiniz değil mi?
Gidebilirsiniz, gidebilirsiniz.
Gidin gidin.
Hadi kızlar, gidiyoruz. Çok teşekkür ederim Ekrem Bey. Lütfen kızlara çok iyi bakın, olur mu?
Kızlar sizinle beraber çıkmıyorlar mı zaten?
Ben genel olarak söyledim. Yani hep onların yanında olacağınızdan emin olabilirim, değil mi?
Bir de niye böyle uzak bir yolculuğa gidiyormuş gibi konuş...
Yıkarım, yıkarım. <laughs> Düzenimi.